Kızlar benden abur cubur istemişti ve evde yoktu. Babasına hemen aldırmıştım. Bakalım neler almış. Yoğurt almış. Böyle balık kraker, çikolata. Acaba hangisini severler? Bence yoğurtu severler. Yoğurt mu götürsem? Elsa'lı da bir yoğurt. Çok değişik duruyor. Ve tatlı duruyor. Aa, bu da Frozen'lı. O zaman bu Caner'in olsun. Elsa'lı da kızların olsun. Evet. Düşürmeden götürmem lazım. Tara! Bakın! Ne getirdim? Benden bugün yoğurt istemiştiniz. Bazı abur cuburları daha istemiştiniz. Baba almış. Açalım mı Caner? Açalım mı? Hadi açalım.
Belki bir de
Dur.
yapıştı.
Aa, elleri pis olmuş benim kızımın, yapışmış. Parmaklarına yapışmış onun yapışkanı. Ablası hemen bir ıslak mendil getir de silelim elini.
Anne bak işte boncuk var. Yapıştı.
Orada mı yapıştı?
Ana bunu buradan aç.
Tamam.
Ay yine yapıştı.
Yine mi? Benim elime de yapıştı. Baksanıza, kurtaramıyorum ellerimi. Bu nasıl bir şey ya?
Baba bizi komik mi çağırdı?
Bu.
Aa, yapıştı, yapıştı.
Aa.
Yapışmıyor.
Aa.
Caner'inki hazır. Sizinkini de açalım.
Aa, anne yine mi yapıştı?
Bu nasıl bir şeymiş? Hep yapışıp duruyor ya.
Evet. Kaba bu yaramaz. Yapıştılar.
Yaramaz bir şeymiş bu.
Ay yine yapıştı.
Açamıyorum. Abicim açılmıyor. Nasıl vereyim? Bak açamadım. Hı, açtım.
Yapıştı. Ay yine yapıştı. Ya yine yapıştı.
Hayda. Hayda. Bu ne böyle yapış yapış?
Ay bu yaramaz be.
Yine mi var?
Ya yine yapıştı mi? Bak. Anne sen buna sana.
Ver bakalım.
Ama boncukları ben döktüm tamam mı?
Üstü yapış yapış.
Ben de dökeceğim boncukları. Ama ben açtım.
Kendim anlaştım.
Hii, dökersin anneciğim, dikkat et. Aferin sana.
Öyle borcuna.
Elif Ela açtı kendininkini ama abla sana boncuk dolduracak daha.
Ama ben de dedim tamam mı?
Dur Caner.
Hı hı, ama sakın üstünüze dökmek yok. Anlaştık mı?
Baba, tamam ben döktüm.
Dur abicim.
Ben döktüm baba.
Dur.
Ben döktüm.
Sen mi dökeceksin? Ama bu dökülür. Bu boncuklar yere dökülürse dondurma boncuklu olmaz yoğurdun.
Hadi dökülmez. Bak.
Ay dur abicim. Dökülecek.
<laughs> Çok mu seviniyorsun? Kübra yemeye başladı bile. Caner çok heyecanlı. Hadi ablası.
Bunun için.
İşte geldi.
Otur.
Caner otur oğlum. Otur Caner. Aferin Caner'e. Şimdi kendisi yiyecek zannediyor.
Kendin mi yiyeceksin?
Dökersin ama aşkım.
Aa, ama olmaz. Böyle.
Aa, aferin benim oğluma. Kızlar da yiyorlar. Aferin kızlara. Hadi bakalım. Yiyin yoğurtlarınızın hepsini. Yiyin de büyüyün değil mi? Kemikleriniz güçlensin. Büyüyüp okula gideceğiz.
Evet, yoğurt çok sağlıklı bir şeydir.
Tabii.
Siz de yiyin, tamam mı arkadaşlar?
Kızlar biz ne yapıyoruz?
İki daha
İyi ki doğdun mu yapacağız?
Hı.
Kime yapacağız iyi ki doğdunu?
Değil.
Dayıya mı yapıyoruz? Efendim anneciğim. Ne var anneciğim? Evet, onu açacağız şimdi. Sonra da iyi ki doğdun dayıcım yapacağız değil mi anneciğim? Hadi abla da gelsin, İlayda ablası. Kübra çok heyecanlısın galiba. Öyle misin anneciğim? Mutlu musun? İlayda ablası geldi. Evet hadi bakalım. Gel bakalım dayısı. Hadi kızlar tempo gösteriyoruz şimdi.
Dayı.
Hadi.
Hadi size dayı deyin.
Siz de söyleyin bakalım.
Dayı.
Hadi anneciğim siz de söyleyin. Alkış yapın. Hani tempo?
Dayı.
Hani alkış, hadi alkış. Bak Caner oynuyor bak. Oyna da oğlum hadi.
La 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 la.
Dayın mı oğlum? Dayı da mı oynasın? <laughs> Düşeceksin, düşeceksin.
Siz de söyleyin bakalım.
Şimdi dayı deyin hadi. Dayı. Ama demediniz. Dayı. Dayıcığım.
Üflesin mi oğlum dayı? Hadi kızlar, tempo. Alkış. Hani alkışlar? Aferin kızlarıma. Bitti. Evet, hadi bakalım dayı da üflesin şimdi mumları.
Bir dilek tuttu dayısı. Hop.
İyi ki doğdun dayısı. Öpün bakalım dayıyı. Sen de öp.
Ah.
Elifciğim hadi sen de öp dayı. Elini ağzından çek aşkım.
Anne yiyeceğim ben.
Tamam, şimdi pasta keseceğiz. Pastamızı yiyeceğiz. Güzel oldu mu doğum günü?
Ben de geçeceğim.
Hı hı. Tamam. Hadi bakalım gelin beraber keselim. Tutun bakalım hep birlikte. Şunu şuradan alalım mı şöyle önce? Şöyle koyalım.
Dayının doğum günü.
Şöyle tutmamız lazım kızlar. Evet oldu. Hadi bakalım alkış yapıyoruz şimdi.
O da yüzünü. Ama ben de hemen uyumuyor açılar. Hadi la uyumuyor.